Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ettik arkadaşlar. Hepimize şifa olsun. Şimdi önce aklımızdaki kişinin sizinle alakalı düşüncelerinde ne var diye soralım. Onları bir öğrenelim. Daha sonra farklı destelerle de destekleyeceğiz bu açılımı. Hadi bakalım aklımızdaki kişi tam şu an sizinle ilgili düşüncelerinde neler varmış? Evet. Bazı sezgisel durumlarına, evet, sezgisel düşünmeye karar vermiş aklınızdaki kişi aslında. Geçmişte yaptığı bir durumdan kaynaklı olarak bir sıkıntı yaşadığından bahsediyor. Sanki farklı tarafa kaymış, farklı enerjilere ya da dediğim gibi bazı kişilere uymuş diyebiliriz aslında buna. Bundan dolayı şu an yaptıklarının bedelini ödediğinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Arkadaşlar sanki bir ilahi adalet gibi geldi bana kartların gidişatında. Evet, bugün tabii çok daha iyi anladığından bahsediyor. Sezgisel olarak durumlara yaklaştığım zaman anlıyorum şu an bunu diyor. Ve kesinlikle sizi çok özlediğinden bahsediyor. Düşüncelerinde kesinlikle sizin olduğunuzu ve çok özlediğinden bahsetti bize şu anda. Evet, devam edelim. Ne demiştik? Düşüncelerinde sizinle ilgili neler varmış aklınızdaki kişinin? Evet. Diyor ki evet, hasret kaldım diyor. Bugün düşündüğü zaman aklınızdaki kişi sizinle alakalı şu an olumsuzluk bir durum içerisinde olduğundan bahsetti bize. İlişki bitmiş olabilir. Arkadaşlar lütfen durumunuza göre olun, olur mu? İlişki bitmiş olabilir, sekteye uğramış olabilir. Arada iletişimlerde daha az veya çok kaçak enerjiler, gelgitli enerjiler, evet bundan bahsediyor ama diyor ki bugün sezgisel olarak yaklaştım olaylara ve baktım ki seni çok özlüyorum diyor aklınızdaki kişi. Bakın denge dedik, bakın denge kartı geldi. Bakın denge kartı. Yani bazı dengesiz tutumlarda olduğunu da bahsetti ve ayartma kartının altında da geldi. Neydi? Evet, farklı enerjiler, farklı tercihler ve farklı seçimler. Sizden gitmiş olabilir. Farklı durumları özellikle söylüyorum. İşi bahane etmiş olabilir, para gücünü bahane etmiş olabilir, ilişkiye hazır değilim vesaire vesaire gibi veya ilişkinin bir üst safhasına çıkmasına hazır değilim gibi dedi. Şimdi şöyle, bu ara kolektifte çok fazla gelgitli enerjiler var. Aklınızdaki kişilerde hep bir dengesiz tutum. Hani bir adım gelip 10 adım gitmek gibi bir dengesizlikte. Fakat kendi bunun farkını diyor ki ruhsal denge bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamak arzusunda olduğundan bahsediyor aklınızdaki kişi.
Sizin de şefkatinizi özlediğinden bahsediyor. Bakın düşüncelerde. Bunları düşünmesi de güzel aklınızdaki kişinin. Sevecen bir tavır diyor. Evet ve şefkatle her şekilde ona olan şefkatinizi özlediğinden bahsediyor. Şimdi şöyle, şefkat bize daha anaç bir tarafı anlatır fakat ilişkilerde evet kişinin bir sıkıntısı olduğu zaman çözümleyebilmek adına çok fazla emek sarf ettiğinizden bahseder. Onun haricinde maddi manevi destek olduğunuzdan ve onun için aslında bir kıyı olduğunuzdan bahsediyor. Yani evet bunu özlediği tutumlar içerisinde şu anda düşüncelerinde. Evet bakalım ve tasalanıyor. Evet kaygılanma, kötü bir sonuç alma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe. Şimdi diyor ki evet senin duyguların bana aynı mı? Çünkü bir dengesizlik yaşıyorum. Ben yaşıyorum zaten bu dengesizliği. Dolayısıyla diyor sana da yaşatıyorum. Yani sana çok fazla özlem duyduğum zamanlar içerisindeyim şu anda diyor. Ama tasalarım var. Neden? Şimdi bunun sonucunda ben bunu senden tekrar alabilecek miyim diyor. Geçmişte çalıştırdığı ilişkiyi ya bitirmek ya hiçbir şey söylemeden ara vermek ya da sizin istediğiniz gibi bir ilişki olmayacağını size anlatmaya çalışmak. Özellikle söylüyorum, duygu durumu olarak kişi çok fazla kolektifim sizin gibi değil, duygusal olarak bu anlamda değil. Ama sadece böyle şefkat ve arzulu bir dönemler oluyor. O da neyden kaynaklı? Bir şeylere ihtiyaç duyduğu zaman, yalnız kaldığı zaman, kendini iyi hissetmediği zaman bunu bana tekrar sağlar mısın diyor aslında düşüncelerinde. Bir yolculuk, evet aslında mevcut durumundan, mevcut yerinden hareket etmek istiyor arkadaşlar. Düzenini değiştirmeyi. Çünkü olmak istediğim yer burası değil diyor aklınızdaki kişi. Olmak istediğim yer neresi olabilir? Evet sizin yanınızdan bahsetti ama tasalarından da özellikle bu konuyla alakalı bahsetti aklınızdaki kişi. Peki devam edelim. Evet bir şeylerde yenilgiye uğramak da istemediğinden bahsediyor. Çünkü yaptığı şeyin çok hoş olmadığını aklınızdaki kişi çok farkına ve <clears throat> bir çatışma yaşadığınızdan o da bu durumu aslında başarıyla geçeceğinden böyle bu şekilde bir düşüncesi olmuş. Sanki bu ilişkiyi sekteye uğratmakla veya gelgitli enerjiler çalıştırmakla bu ilişkiyle alakalı ya da ciddi bir seviyeye almamakla alakalı aslında bir tartışma, bir problem yaşadığınızdan bahsediyor. Bakın size engellediyse bundan da bahseder. Söylediğim gibi ama ben burada bir yenilgiye uğradım diyor aklınızdaki kişi. Şu an denge problemini aşmaya çalışacağından özellikle bahsetmiştik. Bu anlamda bir güç toplaması gerektiğinden bahsediyor. Ben bunları aşacağım. Evet. Çünkü yaptığımda hoş değildi.
Dengesizliğim de hoş değildi diyor ama bunu kesinlikle toparlayacağım diyor. Bir güce ihtiyacım var diyor aslında ve hayatında bu anlamda bazı değişiklikler yapmak istediğinden bahsetti. Hayata bakışıyla alakalı bir değişiklik yapmak istediğinden bahsetti ve bize seviyoruz bu boğaz çakrasını arkadaşlar. Aslında orada şunu anlatıyor. Çok söylemek istediğim şey var. Boğazımda bir şeyler düğüm düğüm. Neyi anlatacakmış? Sizden sonra hiçbir şey istediği gibi olmamış aslında. Gittiği yerde de sizinle yaşadığı çatışmaları zaten yaşamış. Fakat orada da bir yenilgiye uğramış. Gittiği yer derken farklı enerjiler seçtiyse, bakın aile durumu olabilir, orada olabilir, başka bir partner olabilir. İşiyle alakalı bir durumla ilgili sizi dinlememiş olabilir. Bundan bahsediyor. Gündeminize göre alın. Kesinlikle hayatımda diyor bir şeyleri değiştiriyorum, değiştireceğim evet. Bu anlamda biraz manevi anlamda da bir güce ihtiyacım var. Kendimle bile savaşıyorum aslında diyor. Ama bunları da sana anlatmak istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Dileklerin yerine getirilmesi. Şimdi size bir şeylerden bahsetmek istiyor demiştik. Aslında neydi? Diyorduk evet sana anlatacaklarım var. Hayatımda bir şeyleri değiştiriyorum aslında. Hem manevi yönümü değiştiriyorum hem hayatımdaki gidişatı değiştiriyorum diyordu aklınızdaki kişi. Evet diyor ki ben artık senin dileklerini yerine getirmek istiyorum diyor. Çünkü zamanında ilişki içerisindeyken bazı taahhütler ilişkilerde kişilere sunulmuş olabilir. Kolektifim kendinize göre alın lütfen. Orada bunların yerine getirilmediğinden de bahsediyor. Aslında kişi her şeyin farkında olduğundan da bahsediyor. Burası değil, bunu size anlatacakmış. Evet ben artık senin hayatında senin dileklerini biz olmayı aslında ilişkiye bittiyse başlamayı, onun haricinde zayıfladıysa ilişki orayı kökleştirmeyi veya ilişki boyutunu bir üst seviyeye çıkarmayı. Evet diyor sen böyle bir şey diliyorsun, bunu biliyorum ve ben bunu yerine getireceğim diyor aklınızdaki kişi. Bazı konularda da yalnız diyor ki bu durumla alakalı tabii düşüncelerinde sizle ilgili ben bu durum için sadece şu an sessizlikteyim. Kimseyi de dinlemiyorum. Artık geçmişte yaptığımı yapmayacağım. Kimseyi dinlemiyorum. Ben sadece kendimle birlikteyim şu an. Herkese kesinlikle kulağımı kapattım diyor. Çünkü ben hakikate ulaştım. Gerçeklerle yüzleştim. Yaptığımın hata olduğunu anladım. Bunun sonucunun bana ne mal olduğunu, neye mal olduğunu anladım diyor aklınızdaki kişi. Evet buna kesinlikle ulaştım, gerçekleri gördüm diyor kişi. Bir şeyler değişti, evet dönüştü. Yani ruhsal bir olgunlaşma yaşadığından bahsediyor.
Bu sessizlik enerjisi içerisindeyken insanları dinlemediğim zaman diyor, demek ki ben daha mantıklı kararlar verebiliyormuşum. Bunu yeni anladım diyor. Bu da güzel bakın. Yani dışarıdaki seslere artık dikkat etmiyorum. Onlar benim için çok önemli değil. Hakikat, evet ben gerçekle yüzleştim. Olayın nasıl olduğunu şimdi fark ettim ve bir şeyler değişti, dönüştü bende diyor. Bakın hadi güzel kolektifin müjde, aşk kartı bir şeyler diyor. Değişip dönüşünce sana olan hislerimin, aslında düşüncelerimin aşk olduğunu anladım diyor. Ve bunlar benim için çok güçlü duygular diyor. Bakın bu önemli. Hem bedenimle buna karar veriyorum, hem ruhsal durumumla karar veriyorum diyor. Her anlamda evet size aşık olduğunu, sevdiğini yeni anladığından bahsediyor. Bakın düşüncelerinde. Ve bakın nedamet de bize diyor ki pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması. Geçmişteki bir davranıştan pişman olma diyor. Nasıl? Evet. Yani geçmişte yaptıklarından çok fazla pişman olduğundan ve bugün gerçekten bir duygu karmaşası içerisinde olduğundan bahsediyor ve üzüldüğünden bahsediyor. Bakın buradaki en büyük şey aslında pişmanlık. Geçmişte yaptıklarından dolayı pişmanlık enerjisi çalıştırdığından bahsediyor aklınızdaki kişi. Dedik ki düşüncelerinde ne var? O diyor ki benim düşüncelerim bu. Evet pişmanım, fark ettim. Aslında aşıkmışım. Bu ilişki seninle yürürmüş. Evet ben bunu anladım ama geç oldu. Biraz anlayışım da bana bedeli ağır oldu diyor aklınızdaki kişi. Devam ediyorum. Evet bakın yetki ve otorite. Evet müthiş. Ben diyor artık bu ilişkinin yetkisini alacağım. Artık ben bu ilişkiyi yürüteceğim diyeceğim diyor. Bakın bu sessizlik enerjisi içerisinde çıktığı zaman diyecekmiş ki kesinlikle tamam, ilişkinin sorumluluğu artık bende. Bakın aşıklar kartı diyor ki uyum ve ahenge sizle yaşadığından da bahsediyor. Bakın iki aşık kartı çıktı. Müthiş çıktı. Hiçbir şey söyleyemeyeceğiz şimdi. Ve kutlama sevinci sizinle kesinlikle küsseniz barışmayı anlatıyor. Bakın ilişkiyi bir üst seviyeye çıkarmayı anlatıyor. Eğer engelliyseniz engelleri açmaktan bahsediyor. Kolektifte birçok engeller açılacak. Şu an açıldı veya açılıyor. En yakın zamanda bakın özellikle dikkat edin olur mu? Yani her anlamda bir kutlama enerjisi yapmak istediğinden bahsediyor size. Düşüncelerini okuyoruz şu an. Ve sizinle kökleşmek istediğinde özellikle bahsetti aşk kartımızın altına. Evet, gönül yarası ve kayıp. Yaptıklarımı diyor bakın, yaptıklarımı gönlünü kırdığımda farkındayım. Bundan dolayı kaybetmek istemiyorum seni. Bunları tamamen toparlayacağım artık, merak etme. Yetki de bende, otorite de bende. Neyle alakalı? Bu kötü bir şey değil şu an.
İlişkinin sorumluluğunu almak istediğinden, alacağından bahsediyor aklınızdaki kişi. Evet, vazgeçmek diyor. Evet, alışılan bir durumdan, bağlanılan bir durumdan vazgeçeceğini söylüyor. Yani benim geçmişte yaptıklarımdan vazgeçiyorum. Artık burayı azat ediyorum diyor aklınızdaki kişi. Karar vermekte zorlandığı dönemler olduğundan bahsediyor ve bazen ikilemlerde kaldığından bahsediyor. Yani şöyle ki neden ikilemlerde kalıyor? Bakın kesinlikle düşüncelerinde size aşık olduğu vesaire bunlarda hiçbir problemimiz yok. Evet, bunları güzel anlatıyor, bir sorun yok ama acaba ben bu ilişkiyi içerisinde ne kadar böyle bir sahiplenebilirim diye de bazen kararsızlık enerjisi içerisinde dikkat ederseniz kolektifte bu aralar şu çıkıyordu, evet, enerjileri duygusal anlamda sizden birçoğunun düşük çıkıyordu arkadaşlar. Ve hayal kırıklığı diyor ki seni hayal kırıklığına da uğratmak istemiyorum diyor aklınızdaki kişi. Ve yalnızlık siz olmadığınız zaman da olmuyor diyor. Bakın tamam, seni hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyorum. Bazı kararsızlıklarım oluyor yine. Ya evet, yapabilecek miyim? Kesinlikle bu ilişkinin sorumluluğunu almak istiyorum. Evet, otorite sahibi olmak istiyorum bu ilişkide. Ama bazen de kararsızlığa düşüyorum. Yani yapabilir miyim? Tekrar seni hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum demişti. Ama bunu da istemiyorum diyor. Yani yalnız kalmayı da istemiyorum. Sensiz kalmayı da istemiyorum diyor. O zaman kendimi çok boş ve her şeyden elimi ayağımı çekmiş bir kopukluk enerjisi içerisinde hissettiğini söylüyor. Bakın devamında da hiçlik. Diyor ki evet, ben sen olmadığın zaman, seninle kökleşemediğim zaman kendimi boş, belirsiz ve anlamsız hissediyorum ve olaylara tepki de veremiyorum o zaman diyor aklınızdaki kişi. Yani kendisine sorular sorduk. Dedik ki düşüncelerinde ne var? Sizin evet geçmiş durumundan vazgeçmek istediğinden bahsediyor. O duruma döngüye dönmek istemediğinden, sizinle alakalı bir şeyler kesinlikle yaşamak istediğinden ama bazen de bunu becerip beceremeyeceğinden, aslında bu sorumluluğu alıp alamayacağıyla alakalı kendi kendine bazı kararsızlıkları olduğundan bahsediyor. Ama sizi de bakın diyor ki hayal kırıklığına da yaşatmak istemiyorum. Geçmişte yaşattığı hayal kırıklığından da bahsediyor aslında. Vaatleri ve taahhütlerinden bahsediyor. Ama seninle kökleşmek istiyorum. Evet, sensiz de yapamıyorum. Öyle de kendimi yalnız hissediyorum. Çünkü o zaman diyor evet ben donuyorum sensiz. Yani böyle olaylara tepki veremiyorum. Ve belirsizlik yaşıyorum. Bakın boş kalıyorum siz olmadan diyor aklınızdaki kişi. Bakalım bunlar düşünceleriydi. Osho bu durum için ne söyleyecekmiş bize? Hadi bakalım Osho'dan alalım. Evet, adanmışlık. Müthiş, çok güzel. Vicdan. Evet.
Evet, hayal. Evet, diyor ki aklınızdaki kişi düşüncelerinde neler vardı demiştik. O işi çok destekledi ve size adanmak istiyor. Evet, sizle alakalı ilişkiye de bir ilişkiyi kabul edip bunun sorumluluğunu alacak, evet istiyor. Çünkü vicdanının kendini rahat bırakmadığından bahsediyor diyor aklınızdaki kişi. Şimdi dediğim gibi kolektif enerjisinde birçok kişi sahiplenmekten çok ilişkiyi, bakın ilişkiyi sahiplenmekten ziyade kişiyi de çok fazla sahiplenmiş. O anlamda çok fazla hem duygusal olarak yardımda bulunmuş kişiye. Nedir bu? Hayatta tutabilmek için kişiyi psikolojik destekler olabilir. Bir şeylerin daha iyi gideceğini ona inandırmaya çalışarak olabilir. Kendi enerjisinden aslında sunmuş, biliyor musunuz arkadaşlar? Bu çok önemlidir. Bir insanın kendi enerjisini karşıdakinin enerjisini yükseltmek için kendinden verdiğinden bahsediyordu. Evet ve aklınızdaki kişi de ben de bu ilişkiyi toparlamaya çalışacağım. Çünkü benim vicdanım da bu anlamda rahat değil diyor. Orada dikkat ettiyseniz bir sevgi kartı da çıkmıştı. Özellikle bir sevgi anne şefkati gibidir demiştik. Aynı zamanda bakın buraya anne olarak almayın. İlişkiyi sahiplenen bir kadın olarak alın. Ve bundan dolayı vicdanını da rahat etmediğinden bahsediyordu. Hayal kurduğundan bahsediyor. Bu ilişki için, bu ilişkiye kendini adayacağından, çünkü vicdanının onu rahat bırakmadığından bahsediyor aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlar, böyle güzel çıkınca biliyorsunuz ne yapıyoruz? Kolektife hediye ediyoruz değil mi? Şimdi her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet etmiştik arkadaşlar. Ne diyoruz? Ve öyle de oldu. Bütünün hayrına olsun.